Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmetcan. Ee, Pes iki bin on üçte herkesin, çoğu kişinin karşılaştığı bir durum var. R L D, e, D L L uzantılı dosya, e, virüs olarak tanınıyor bilgisayar tarafından ve siliniyor. E, Pes iki bin on üçü açarken hata alıyorsunuz. Şimdi yüzde yüz kesin çözümü şudur. E, bir saniye, mikrofon şey açık kalmış. Çok özür diliyorum. Tamam. <clears throat> Ee, şimdi arkadaşlar Pes iki bin on üçün olduğu dosyayı açıyorsunuz. Burada crack var. Ee, R L D dosyasının bulunduğu yer. Şimdi beyler, ilk öncelikle virüs programınız bunu, e, virüs olarak, kötü yazılım olarak tanıyor ve karantinaya alıyor. Ee, ben şu an hallettiğim için hata almıyorum. Gayet rahat açılıyor. E, sizin yapmanız gereken iki işlem var. E, birincisinde, e, şey, m, virüs programını kapatabilirsiniz. Ama tekrar açtığınızda tekrar silecektir. Bu hiç önermiyorum. Şimdi asıl ikinci yolumuza gelelim. Burada karantinaya almış görüyorsunuz. R L D D L L. Ee, sizin virüs programınız ne bilmiyorum. Ama buraya geldiğinde burada gördüğünüz gibi seçenekler var. Kurtar ve istisnalar ekle dediğinde bu dosyayı geri yüklüyor, yani kurtarıyor ve bir daha, e, karantinaya alınmaması için istisnalar ekliyor. Yani onu virüs olarak görmüyor artık. E, bu sayede hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bunu dediğimizde zaten işte, evet. Ne diyor? Yani evet, ben i-, eklemiştim. Ee, üzerine yaz diyor. Hayır, tekrar eklemeyelim. Bunu silelim. <clears throat> E, yani bu kadar basit arkadaşlar. Ee, izlediyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere.